Tamer Korkmaz, arkasına dönüp bakmadan kaçan Fransız fırkateyni. Üzerimize tanımlayamadığımız yüzlerce cisim uçuyor. Bunların ne olduğunu anlayamıyoruz. Bütün sistemimizi kilitledi. Navigasyonumuz çalışmıyor. Silah sistemlerimiz off konumuna düştü. Geminin bütün dijital sistemi kontrolümüzden çıktı. Bize kılavuz gönderin. Doğu Akdeniz'de seyreden Fransız fırkateyni telsiz konuşmasında Yunan yetkililerine işte böyle feveran etti. Haber Fransız ve Birleşik Arap Emirlikleri medyasında yer aldı. Eyvah ki ne eyvah. Türkiye'mize karşı Yunanistan yardımına koşan şu Macron'un, pardon Mikron'un Fransa'sı ne hallere düşmüş görüyorsunuz. Libya'da darbeci Hafter'i candan destekleyen, Türkiye'ye hareket çekmeye yeltendikten sonra da pabucun pahalı olduğunu görüp çark etmek zorunda kalan kahpe Fransa hani. Birkaç ay evvel Doğu Akdeniz'de su yutan Fransa'dan bahsediyoruz. Hay bin kunduz. Ha bu arada Fransız fırkateyninin dramı bu kadarla da bitmiyor. Nedir? Yardım isteğini Yunan'ın sahil komutanlığına ulaştıramadığı anlaşılan ve bir süre daha bekleyen Fransız fırkateyni çareyi kaçmakta bulmuş. Bu olaydan sonra haydut A B D'nin yüzen üs denilen takip ve gözlem gemisi acil koduyla Girit'e gelmiş, bölgedeki faaliyetleri gözlemleyip Türkiye'nin nasıl bir sistem kullandığını çözmeye çalışacaklarmış. Daha çok çalışırlar. Asıl derdi başka. Voice of America mister Kemal ne demişti? Doğu Akdeniz'de herkes var. Bir tek Türkiye yok. on yedi Ağustos iki bin on dokuz. Bu boş lakırdıyı takip eden bir yılda ne oldu? Doğu Akdeniz'de yedi düvel bir olduğu halde Türkiye'mizle baş edemiyor. Şimdilerde mister Kemal'i bunalıma sokan da budur. Zaten Kılıçdaroğlu bir yıl önce o lafı ederken aslında Doğu Akdeniz'de bir tek Türkiye olmasın demek istiyordu. Nereden çıkarıyoruz bunu? Bir senedir Bitevi'ye Libya'da ne işimiz var diye itiraz eden ta kendisidir. Hem suçlu hem güçlü tavrındakiler. Bir de Yunanistan'la korsan deniz anlaşması yapan Mısır var. O korsan anlaşmanın mimarı da haydut A B D. Ankara Söğütözü'ndeki Washington Portakalı Kılıçdaroğlu ikide bir Mısır'la barışmalıyız diyor. Seçilmiş Cumhurbaşkanı Mursi'yi deviren Sisi'nin Mısır'ını aynen mister Kemal gibi Fethullah Loca Efendi de çok seviyor. iki bin on üçteki darbeden sonra Sisi'yi telefonla tebrik etmişti Pensilvanya'daki Fethullah Sisi. Demokrasi lakırdısını pek seven, tepe tepe kullanan melunların alayı yani Avrupa Birliği, A B D'si ve İsrail'i. Mısır'daki darbeyi desteklediler ve yedi yıldır da bütün hücreleriyle Sisi'lerine koltuk çıkmaya devam ediyorlar. Ankara ise seçilmiş Cumhurbaşkanını deviren Sisi'ye yedi yıldır haklı ve kararlı bir tavır koyduğu için eleştiriliyor. Bu hususu içeride ve dışarıda eleştiri konusu yapanlar, yani malum batıcı cephe, aynı zamanda Türkiye'nin demokrasisini hiç beğenmiyor ve de sürekli laf vuruyor.
Devam ediyoruz. iki bin on beşte dış güçler üst akıl, paralel yapı gibi laflar birer komplo teorisidir diyen Amerika'nın sesi mister Taha Akyol, köşe yazdığı gazetede önceki gün Ekonomi ve Dış Politika Araştırmalar Merkezi Başkanı sıfatını taşıyan Sinan Ülgen'le bir söyleşi yaptı. Söyleşinin başlığı da şu: iki bin on birden sonra Akdeniz'de yalnız kaldık. Zaten bu başlığı getiren muz orta sual de Taha Akyol'dan gelmiş. Türkiye Doğu Akdeniz'de neden yalnız? Cevap şu: iki bin on birdeki Arap Baharı sonrasında yürütülen politikalar bir anlamda İsrail'i ve Mısır'ı Türkiye karşıtı ittifaka hediye etti. iki bin on bir sonrasında Mısır'ın iç işlerine müdahil olmasaydık, Mısır çok muhtemelen Yunanistan'la Türkiye arasında bir tercihte bulunmayacaktı. Aslında nedir? Bütün bu lakırdılar batıcı kafa yapısının ürünü olan illüzyonlardır. Tek tek sayalım. İsrail terör devleti iki bin on bir yılının öncesinde de Türkiye'nin karşıtı, dahası düşmanı. iki bin onda Mavi Marmara katliamı ve iki bin yedide Konya tatbikatında bir İsrail uçağının provokatif bir şekilde Suriye'yi vurması örnekleri yeter de artar bile. Mısır'ı Türkiye karşıtı hediye eden Türkiye değil, Mısır'daki darbedir. Ne yani? Türkiye Mısır'da Sisi'nin darbesini ve katliamlarını mı destekleyecekti? Başka? Yunanistan'la korsan anlaşmanın mimarı A B D olduğuna göre Sisi'nin Kahire'si her halükarda Atina ile birlikte hareket edecekti. Bitiriyoruz. Doğu Akdeniz'de iki bin on birden beri yalnız kaldığı söylenen Türkiye, iki bin yirmide bölgede inisiyatifi ele aldı. En başta Libya'da Türkiye'nin sözü geçiyor. Zaten Kemallerin, Tahaların vesaire rahatsızlığı da bundan dolayıdır.